Değerli arkadaşlar merhaba. Yani bu ifadeyi kullanmamın sebebi yani AK Parti'yi hedefe koymak için tabii ki değil. AK Parti bütün Müslümanların gerçek yüzünü ortaya koydu manasındaki düşüncem şundan dolayıdır. Önce AK Parti hakkındaki düşüncemi söyleyeyim. Ben bu siyasi hareketi çok beğeniyordum. Şimdi kendimi hiçbir şekilde tanımlamıyorum. Haddi zatında AK Parti ile kendimi zaten Milli Selamet Partisi olsun, Refah Partisi olsun, yani milli görüş çizgisindeki partiler olsun, kendimi hiçbir zaman onlarla tanımlamadım. Kendimi tanımladığım şey Müslüman olmamdı Allah'ın izniyle. Müslüman olarak kendimi tanımlarım. Beni tanımlayacak lider olsa olsa, yani keşke kabul etse, Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'dır. Onun varisleri, el ulema ve veresetül enbiya, alimlerdir. Muteber alimlerdir. İstikrarlı, Esad Efendi Hazretleri'nin söylediği gibi istikrarlı ulemadır. Ben kendimi onlarla tanımlarım. Partilerle tanımlamam. Ama milli görüş çizgisindeki partilere hep yakın durdum. AK Parti'ye de hep yakın durdum. Fakat ben kendimi şimdi AK Parti ile hiçbir şekilde zaten eskiden tanımlamıyordum da şu manada eski düşüncelerimden de şöyle uzaklaştım. O kadar çok yanlışlar yapıldı ki. Bir Müslüman olarak naçizane ben bu yanlışların hiçbir tarafında olamam. Ama Allah razı olsun, Allah yardımcısı olsun. Kendimi beğendiğim kişi, siyasi kişi olarak Sayın Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan'dan da hiçbir zaman uzak hissetmedim. Tabii burada bir paradoks gibi bir durum söz konusu olabilir. AK Parti'nin genel başkanı o. Efendim, hem AK Parti'yi beğenmediğini söylüyorsun, hem de genel başkanını beğendiğini, takdir ettiğini söylüyorsun. Bu çelişki değil mi? Evet, çelişki gibi gözüküyor ama orada benim farklı değerlendirmelerim var. Parti içindeki güç dengeleri falan filan. Videonun konusu bu olmadığı için buraya girmiyorum. Bir de şu an başka bir bu konuda video bile çeksem bunlara pek fazla girmek istemem. Sonuçta yapılan işleri ben görürüm ve ona göre değerlendirme yaparım. Cumhurbaşkanımızın şöyle yapmasaydı daha iyi olurdu türünden davranışları yok mu? Var. Siyasi figürdür. Türkiye'nin dahili ve uluslararası ilişkiler bağlamında bir takım mecburiyetleri vardır. Onlar sebebiyle bunu yapıyordur. Naçizane tarihle meşgul olan bir kardeşiniz olarak tarihte bu örnekleri ben çok gördüm. O yüzden Allah yardımcısı olsun diyorum. Efendim, Cumhurbaşkanımızın yanlışı olduğunda da bu yanlışı yanlış olsa bile savunuyorum zaten demem. Ona hangi şartlar, hangi mecburiyetler içerisinde söylemiş olduğu şartlarına bakarım. Hani bu Rahip Brunson'ı Bu can bu tende olduğu sürece ben teslim etmeyeceğim tür ifade kullandı, sonra teslim etti filan deniyor. Yani kardeşim orada hangi pazarlıklar döndü, en nihayetinde nereye ulaşıldı ben de bilmiyorum, sen de bilmiyorsun. Yani bu şekilde konuşmamak lazım. Ben konuşmam. Başını sonunu bilmediğim şeyi konuşmam ve genel siyaset anlayışına bakarım Cumhurbaşkanımızın. Bu konuya fazla girdim. Asıl gelmek istediğim konu başka. Kendimi siyasi partilerle tanımlamam. Onu söyleyeyim. AK Parti hakkındaki düşüncemi de söylemiş oldum. Efendim, imtina etmem. Bir şeyi beğeniyorsam hamdolsun. Allah'ın izniyle söylerim. Ben yanlışlıklara ortak olmamak için söylemek istemiyorum. Fakat AK Parti Müslümanların gerçek kimliklerini ortaya çıkardı derken neyi kastediyorum? Bu videonun asıl konusu o. Hani eskiden Müslümanlar imkan sahibi değilken son derece mütevaziydiler, merhametliydiler. Görünüşteymiş demek ki. Tebessüm ehli imişler demek ki. Demek ki bunlar görünüşteymiş. İmkana ulaşınca onların içinden birçoğunun, hepsi için söylemiyorum. Ha bu arada şunu da söyleyeyim. AK Parti içinde hala çok düzgün insanlar var. Onların zan altında kalmasını da istemem tabii ki. Bunu da söylemiş olayım. AK Parti'nin şu anki durumundan hiçbir şekilde hoşlanmayan, zaman zaman bir araya geldiğimizde bu konudaki üzüntülerini, şikayetlerini dile getiren kardeşlerim dediğim kişiler var tabii ki. Onların da bu ifademden rahatsız olmalarını istemem. Ama AK Parti Müslümanların içindeki bir canavarı çıkardı derken bu videonun asıl konusu olarak kastettiğim şey de şu. Hani Müslümanlar eskiden yani mütevaziydiler, yardımseverdiler, işte efendim kanaat ehli idiler, mütebessimdiler, yardımseverdiler falan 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 falan. Meğersem öyle zannediyormuşuz. Değillermiş. Önemli bir kısmı. Hala aynı dürüstlüğü devam ettirenler yok mu? Var. Ama o dürüstmüş gibi görünenlerin içerisinden muazzam ilkesiz tutumlar sergileyenler çıktı. Hak etmediği şeye bu da benim hakkım diyerek elini uzatanlar çıktı. Alkol kullananlar çıktı. Fuhşa düşenler çıktı. Yanlışlıkla değil ha. Ülke ülke gezip bunun için alkol kullanan, dediğim gibi fuhuş yapmak için seyahat edenler çıktı. Meğersem hani eskiden mütevaziymiş, fedakarmış, yardımsevermiş dedik ya, böyle biriler imişler ya. Sonra içlerinden böyle kişiler çıktı diyoruz ya. Meğersem o zaman da öyle değilmiş. İmkanı yokmuş. Hani şöyle bir cümle kullanılsa, ya ben hiç kumar oynamam. <laughs> Ha, bilmiyorum. Paran yok ki şu an. Paran olunca göreceğiz. Paran olunca kumar oynar mısın, oynamaz mısın o zaman göreceğiz.
AK Parti içinden böyleleri çıktı. Seküler camiada böyleleri yok mu? Kıyamet gibi var. Şu video itibariyle onlar beni ilgilendirmiyor. Beni muhafazakar camianın düştüğü, muhafazakar camia diyorum, o kelimeyi ben beğenmiyorum. Müslümanları Müslüman kelimesiyle suçlamamak için muhafazakar camia diyorum. Müslüman kelimesini kirletmemek için. Beni bu bağlamda kullanıyorum bu kelimeyi. Beni muhafazakar camianın düştüğü gündüz ve gece gibi zıtlıklar, terslikler, uçluklar, uç davranışlar ilgilendiriyor. Alkolden uzak duruyordu. Demek ki parası yokmuş. Kumardan uzak duruyordu. Demek ki parası yokmuş. Fuhuştan uzak duruyordu. Demek ki ulaşamıyormuş kadına. Efendim, hak etmediği mala elini uzatmıyordu. Demek ki imkan yokmuş. Fırsat yokmuş. Fırsat olunca hepsi ortaya çıktı. Ve Müslümanlığımız test edildi. Ben bu Müslümanlık testinde sınıfı geçtim demiyorum. Allah beni muhafaza etsin. Bütün isteyen Müslümanları, herkesi muhafaza etsin diyemem. İsteyen Müslümanları da muhafaza etsin. Birçok hatam benim de oldu. Birçok günahım benim de oldu. Ama şunu söyleyeyim. İmkanlara kavuştum da o yüzden hatam oldu demiyorum. Geçemedim sınavı. Sınavı geçememem AK Parti ikbal dönemlerinde filan da olmadı söyleyeyim. Bir sürü hatam oldu. Onları telafi ettim. Yapmıyorum Allah'ın izniyle şimdilik. Yarın yapar mıyım? İnsanım. Yaparım. En kötü şeyi de yapabilirim. Allah korusun. Efendim, ama ben bunu imkanlara ulaştığım için yapmış değilim. Efendim, Cenab-ı Hak beni bu hatalara düşürmedi. Ben kendim düştüm. Dualar ettik. Cenab-ı Hak kurtardı. Efendim, inşallah hatalara düşmemeye çalışıyoruz. O söylediğim hataların daha büyüğüne ben de düşebilirdim. Şükürler olsun düşmedim. Hani böyle derler ya, ne teklifler geldi. Biz bu tekliflere razı olsaydık bizim şimdi şunlarımız şunlarımız vardı. O minvalde söylemiyorum. Gerçekten bir takım teşebbüsler şahsıma yapıldı. Hamdolsun. Benim şahsım değil. Allah beni korudu. Ve artık o teklifler de yapılmıyor. Hamdolsun. Yapılmasın zaten. İnşallah Müslümanlığım zirvede test edildi ve sonuç alındı demiyorum ama herhalde en alt seviyede değiliz Allah'ın izniyle. Allah bilir yine de. Ama kimilerinin Müslümanlığının o zaman söylerlerken bile, imkansızlıklar içerisinde söylerlerken bile aslında en alt seviyede olduğunu biz bilemedik. En aşağılık davranışları sergilediğini anlayamadık. Toplum içindeydi. Toplum içinde utanıyordu, yapamıyordu, imkanı yoktu tabii. Şimdi imkanı var. Varlık içerisinde hiç utanmıyor. Sosyal medyadan bile paylaşıyor. Hatırlayın, bu muhafazakar camianın düştüğü açık hatalar. Yok baby shower'lar, bebeğin cinsiyetinin öğrenmesi törenleri, yok efendim arabalarda video çekmeler, yok alkol almalar, başörtülüydü, şuydu buydu tiplerin.
Neler çıktı? Tabii bunları gördüğüm için şükrediyor falan değilim de bir şey söyleyeceğim. Şükürler olsun. Bunlar ayıklandı. Çok az temiz bir kitle kaldı. Çok az temiz bir kitle kaldı. Peki bu videoyu çekmedeki belki de asıl amacıma gelelim. Amacımı işliyorum, konuşuyorum zaten. Efendim, Müslümanların test edilmesi gerekliliğinin ne kadar önemli olduğu da ortaya çıktı şimdi. Ben Müslümanım, samimiyim, şuyum, buyum filan diyorlardı ya. Onların kiminin az önce söyledim bir sürü hatalara, bir sürü günahlara bilerek yanlışlıkla cebine parayı indirmiyor insan. Yanlışlıkla o kadını kandırmaya çalışmıyor. Bilerek kandırıyor. Hediyeler, çiçekler, şunlar, bunlar falan bilerek yapıyor bunu. Irz düşmanı. Namussuz. Evlenecek misin bununla? Evlenmeyeceksin. Sen ırz düşmanısın. Kadın da evlenecek zannediyor. Bu kadınlar da tuhaf ya. Erkekleri tanımıyorlar. Evlenecek zannediyor. O günahları bilerek yaptılar. Ve şimdi biz şunu öğreniyoruz. Demek ki o zamanki Müslümanlık samimi Müslümanlık değilmiş. Test edilmesi gerekiyormuş. Adam anlatıp duruyor. Ben yüzme biliyorum, yüzme biliyorum, yüzme biliyorum. Su görünceye kadar onun yüzme bilip bilmediğini teyit etmek mümkün mü? Tabii ki değil. Suyu görünce anladık yüzme bilmediğini. Ben çok iyi saç tıraşı keserim. Yani saç keserim çok iyi. Saç tıraşı keserim oldu mu bilmiyorum işte, neyse. Ben çok iyi efendim berberim. Ne zamana kadar? Eline makas verilinceye kadar. Eline makas vereceğiz, bakacağız. Ben çok güzel araba kullanırım. Eline direksiyon verilinceye kadar. Ben çok iyi Müslümanım davranışlarının gerçekte samimi Müslüman olmadığını nasıl öğrendik? AK Parti bunu öğretti işte. Bu tersinden bir cümle. Ben bunu inanarak söylemiyorum. AK Parti'nin bu millete yaptığı çok büyük, en büyük iyiliklerden birisi de bu oldu. Dedi ki AK Parti, zımnen tabii ki. Bak bunlar Müslümanım diyor ya. Şimdi bunlar imkana ulaşınca bak İslamiyet'in tersini neler yapacak bir görün. Bize bunu gösterdi AK Parti. AK Parti'yi suçlamak anlamında burada söylemiyorum. İmkanlar bunu gösterdi. Vay dedik. Adamın içinden canavar çıktı. Bir de şu kelimeyi kullanıyorlar. İnsanlar değişiyormuş ya. Değişmiyor. İçindeki ortaya çıktı. O Müslüman, samimi Müslümanım derken de öyle değildi. Bazen danışanlar alıyorum. Geliyorlar. O kadar dürüst konuşuyor ki erkek mesela. Bakın bunlar çok önemli bir ölçü. Diyorum ki burada senin eşin olsaydı, yenge hanım olsaydı, karın seni nasıl tanımlardı? Nasıl tarif ederdi? Ya çocukların seni nasıl tanımlardı? Nasıl tarif ederdi?
Kadın oluyor, kadına soruyorum. Kocan seni nasıl tanımlardı? Sen düzgün düzgün kendini anlatıyorsun ya. Ben merak ediyorum. Kocan senin hakkında ne derdi acaba? Hoş kimsenin karısının, kocasının birbirlerinin aleyhinde konuşmalarını arıyor, merak ediyor, tarıyor, inceliyor değilim. Benle konuşanlara bunları söylüyorum. Ama bu da önemli bir ölçüdür. Sen sokakta adam diye geziyorsun, konuşuyorsun da karın senden nasıl bahsediyor? Çocukların senden nasıl bahsediyor? Sen sokakta kadın diye geziyorsun ama kocan ve çocukların senden nasıl bahsediyor? Senin onlardan güçlü olduğun kişiler senden nasıl bahsediyor? Senin Müslümanlığın bu. Bu senin Müslümanlığın. Biz bunu bilemiyorduk. AK Parti bunları açığa çıkardı işte. Daha doğrusu imkanlar bunları açığa çıkardı. Ve bizim Müslümanlığımızın da test edilmesi gerekiyormuş. Buna şükür edilmesi gerekir mi bilmiyorum ya Rabbim. Yanlış bir cümle kullanmaktan beni muhafaza et. Ama bunların görülmesi de güzel. Demek ki ne yapacağız? İmkana kavuştuğumuzda, kavuşanlar bu sınavı geçmiştir ve ne yazık ki çok azı. Böyle yapmayacağız. Bunu öğrenmiş olduk. İmkana kavuştuğumuzda ne yapacağız? İmkana kavuşan, şu AK Parti iktidarı döneminde imkana kavuşan ve ilkelerini çiğneyenler gibi yapmayacağız. Bunlar bize bir örnek oldu. Efendim, kendi hatalarımız varsa onlar da bize örnek olsun. Benim hatalarım var. Efendim, onlar da bize bir örnek olsun. Var derken vardı. Şimdi de var ama hamdolsun geçmiştekilerini yapmıyorum. Ama o hataları yapmamış birisi değilim. Yapmış birisiyim. Efendim, fakat hamdolsun kendimi öyle hiçbir yerde dürüst, mürüst falan, yani dürüst olmaya tabii ki çalışıyorum. Toz kondurmayacak şekilde konuşmadım. Hiçbir zaman Allah'ın izniyle. Efendim, ama ne yazık ki hala da hatalarım var. Ama benim hatalarım bir başkasını Allah'ın izniyle ilgilendirmiyor. Benim anlayabildiğim kadarıyla. Peki bunları niye söylüyorum şahsileştirerek? Sen anlatıyorsun başkasını da sen kendin nesin diye önce çuvaldızı kendime batırıyorum. Efendim. Dolayısıyla bu AK Parti ile imkana kavuşan muhafazakarlar topluma şunu öğretti. Bak böyle Müslümanlık olmaz. İşte bu Müslüman değil. Amelen, itikaden demiyorum tabii ki. Kimsenin imanını bilmiyoruz. Amelen bu Müslüman değil. Fiilen Müslüman değil. İnanç olarak Müslüman olabilir. İtikat olarak Müslüman olabilir. Ama amelen Müslüman değil. Sonra seviniyorum. Elhamdülillah. Müslümanlar niye başaramıyor filan diye zaman zaman aklımıza geliyor ki Müslüman yok. Seyyid Abdülhakim Arvasi Hazretlerine sormuşlar. Söylemişler ya da talep etmişler. Dua edin Müslümanlara filan da bu durumları düzelsin. O da mübarek demiş ki bana Müslüman gösterin de dua edeyim. Bunlar Müslüman mı ya?
Bir de seküler camia bunları Müslüman diye suçluyor. Ve kendileri Müslüman diye tanımladılar. Dolayısıyla Müslüman diye suçlarlar. Dolayısıyla bu kişiler aynı zamanda Müslüman diye kendilerini tanımlatarak kıyamet günü bunun da hesabını verecekler. Sizin yüzünüzden İslam suçlandı. Sizin gibiler yüzünden. Ama dediğim gibi bu durumları gördük. Şükürler olsun. Affedersiniz. Şu manada şükürler olsun. İnşallah böyle yapmamamız gerektiğini öğrendiğimiz için şükürler olsun. Bize bunu öğretti. Bu öğretilen şeyler inşallah bize ders olur. İnşallah ilkeli tutumlarımızdan vazgeçmeme kararlılığını bundan sonra sergileriz Allah'ın izniyle. Hepiniz Allah'a emanetsiniz.